Bugün bütün ağrısını, acısını, zorluğunu bizim çektiğimiz, ilk kelimesinin baba olması yetmezmiş gibi bir de büyüdükçe eşimizin kopyası olma yolunda emin adımlarla ilerleyen bebişlerimiz için pofidik pankek yapıyoruz. İlk başta 2 yumurta ve 1 su bardağı şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yaklaşık 2,5 su bardağı un ekledikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Son olarak 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ekleyip çırpma işlemimizi tamamlıyoruz. Yanmaz yapışmaz bir tavada küçük parçalar halinde döküp iki yüzünü de pişiriyoruz. Ben bu aşamada kolaylık açısından bir ketçap kutusu kullanıyorum. Siz kepçe veya kaşıkla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Pankek hamurumuzun tamamı bitene kadar özenle pişirmeye devam ediyoruz. Pişen pankeklerimizi servis tabağına alıyoruz. Yanında sıcacık çayla servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.